Aç, aç sen.
Abi selamun aleyküm. Ersin kardeşimin oraya geldik. Biraz kuş alacağım. Pazartesi yayında inşallah. Ersin böyle sen hazırları bana yekten ver.
Abi şu miskit, şu miski takkalı, şu kuş
Hayır abi sen bunu tut gel şuraya. Ersin'i çek, beni çekersin.
uçmuş oynamış kuş.
Bu hazır değil mi Ersin?
Ha, o hazır abi.
Tamam.
Şu kuş bak uçmuş oynamış. Dişi. Bu da hazır abi.
Ya sadece ne biliyor musun? Bu, bunu çekme sebebim elimde senin söylediklerini akşam diyelim bu kuşu şey yapıyorsun ya. Bunu bekliyor diyelim.
Evet.
Hoşuna gidiyor.
Anladım.
Bu kuşu bekliyor yani.
Sıkıntı yok abi. Şu da hazır abi.
Bunların videosu vardı değil mi Ersin sende?
Bazılarım var, bazılarım
Tamam. Sen olanı bana at yeterli. Bu kuşları tek tek çek ki helal.
dışı.
Çekiyorum.
Dışı da uçmuş abi. Şu dışı da aynı kardeşlerden, bu da uçmuş oynamış. Götünde yumurta var abi.
Bunlar hep dişi mi Ersin verdikleri?
Verdik. Burası dişi.
Tamam.
Hı hı. Şu çok mesafeli abi. Bunu kime veriyorsan
Bunu yerde uçan yok değil mi? Hepsi çatı.
bunlar hep çatıda uçtu. Şu kuş çok mesafeli. Bunun oğlunun kızının falan hep videoları var. Kayseri kuşu o. Şu dişi de uçmuş. Oynamış kuş. Ondan sonra şimdi uçurmayıp da hani damızlığa direkt ayırdığım kuşları
Sen bana hazırları ver. En sonunda onları ver.
tamam, erkeklerde de mi vereyim?
Tamam. Erkeklerde de hazırları ver.
Erkeklerde de vereyim. Bu az önce gösterdim ya hani dumanlı uçuyor dedim.
He.
Bunun da şeyleri, mesafeleri falan çok güzel. Bu erkeğin.
Arka tepe erkek abiler. Şöyle atıyorum. Şimdi
Bu da aynı kuşlardan.
dur erkek. Ben bir sigara yakayım, bu kuyruklarına erkeklerin işaret vurayım.
Ersin biz de Facebook'ta ekli. Ersin'in attığı videoların
Abi yok zaten ben şimdi
Benim
videoların hepsini biz izliyoruz.
şey, şey onu ben söylüyorum hemen Ersin seni araştırmaya başlıyorlar.
TikTok'ta falan hep videolarım var şeyde. Ha bak, o, o kuşum var. Bak o kuşum var, bu kuşum var. Şu kuş otuz kırk metre oynuyor abi. Şu kuş. Erkek bıyıklı. Şu takkalı, bu da uçmuş oynamış.
Hep aynı kan kuşlar bunlar.
Kuşların bir tarafı Samsun, bir tarafı İstanbul.
Evet. Şu da hazır abi. Aklıma ne yazmış bak. Bu da erkek. Evet.
Bu kuşlar şey Ersin, bu kuşlar şeyin değil mi? Bu e, A G F'de başkanlık yapan neydi o adamın ismi? Telefoncu.
Ha, telefoncudan aldım dişi.
Heh.
He.
O kuşlara dayanıyor değil mi?
Evet. Evet.
Tamam.
Tele dişiyi direkt anneyi telefoncudan ben kendim parayla aldım.
Şeyde şeyin e, kupa aldığı kuş değil mi abi?
Kuşlar. Yani teke bindi binecek.
Neydi o? Uğur Ağrı'nın adı neydi ya?
Uğur.
Ağrılı Uğur mu? Yok ya. A G F'ye başkanlık yapan şey vardı ya. Neydi o Ağrılı'nın?
Yok yok.
Abdülcem
Onun kuşları
Alakası yok yok.
Yok. Evet, şey mi?
değil mi değil mi?
Yok yok sen şey diyorsun.
Pislik vardı.
Yok onunla alakası yok.
Ben aldım.
Bunda nerede öyle kuş var ya?
Ömer abi ben zaten böyle şey yapıyorsam, video atıyorsam herkes beni biliyor yani. Ben gidip de sağdan soldan kuş alıp da kolay kolay yayın yapmıyorum. Paylaşmıyorum yani.
Abi uçup oynayanlar hani uçmuş oynamışlar o kadar.
Tamam.
Evet.
Şimdi sen bana şimdi nasıl yapacağım biliyor musun?
Benim direkt damızda
Ee, Ersin bana bir dişi vereceğim, bir erkek vereceğim. Diyeceksin ki abi bunlar olmuş yani, anladın mı? Yani bunları takım yapıp ben onları takım takım satacağım.
takım. Tamam.
Renginin önemi yok.
Tamam.
Tamamen senin olarak satacağım. Ama sen de ki bu dişiyle bu erkek olur. Alan adam eh, bir erkek bir dişi vereceğim bana.
Oradan erkeği alacaksın, oradan da bir tane dişi alacaksın.
Tamam. Yani damızlık olarak bu uç, uç oynamayanlardan.
He, damızlık olarak. Evet, oynamayanlar.
Tamam. Uçup oynamayan.
Ha, genç olur bunları devam ettir diyorsan öyle de veririm yani, anladın mı?
Vallahi abi bak bu bunlar hiç uçmadı. Bunları ben direkt kendim damızlığa ayırdım. Ama bir kardeşini bak bunların kardeşi sana verdiğim uçmuş oynamış dedim ya bir miski.
Ömer abi şu.
Bunlar üçü kardeş.
Şimdi bunlar erkek. Bunlara vereceğin dişi var mı?
Bunlar erkek. Miski dişi.
İçerideki değil mi?
Bunlara uyacak tabii ki.
O ilk attığım miski dişi vardı ya.
Tamam. O zaman ben kendime göre ayarlayacağım burada.
Yani kendine göre de ayarlayabilirsin.
Burası dişi zaten. Ha, ama bunların çoğu hazır.
Orası bunların hepsi hazır.
Hepsi hazır.
Verdiklerimin hepsi hazır. Bun, bunlar hiç uçurmayıp da damızlığa ayırdığım kuşlar.
Bunlar tamam. Şöyle göster ayrı abi. Abi kuşlar bilmiyorum.
Bunların dişisi miski.
Pazartesi
Bunların dişisi miski. İlk attığın miski.
yayında olur. Yo ben unutmam da ben sadece yayında olanlar da görür yani. Burası zaten dişi garanti var orada değil mi?
Evet. Onlar zaten hep ben sana göstereceğim birazdan. Onlar hep şey. Bir tane kanatları kesik verdim sana. Bir dişi e,
Kola mı?
Sabunu muydu ne?
sabuni.
Sabun aynı.
Sabunu.
Bununla mesela o olabilir.
Tamam.
Aynı.
Tamam.
Şu onlardan aynı kuş değil, bu farklı bir kuş. Bunlar da çok metrajlı bir kuş. Bunun da kızının bir videosu var bende yukarıda.
Tamam.
Tek kaldı o yüzden. Şu mesela damızlık kuşum.